Sin ince bir harftir. Keskin okunmalıdır. Sin. Harekeli okuyalım. S, Si, Su. Kelimenin başında yazıldığında 3 adet çıkıntısının geldiğini ancak kuyruğunu kaybettiğini görürüz. Seferin. Kelimenin ortasında yazıldığında iki taraftan birleşir ve 3 adet çıkıntısıyla sin harfini tanıyabiliriz. Asiru. Sonda geldiğinde ise önceki harfe birleşip sin harfinin tamamının yazıldığını görürüz. Leyse. Çeşitli örnekler okuyalım. Sa'aten, vasi'un, ennâsi, yescudu, messeniye, biqabesin, vessû'e.